Evet arkadaşlar. Şimdi çay yaparken bir şeye rast geldim. Hemen onu çekeyim dedim. Şöyle artık evde kertenkele de besliyoruz. O derece doğal hayatı sever olduk. Anam anam anam. Çok harika bir şey. Evet, köşede kendi kendine takılıyor. Bir değil iki tanelermiş. Biri burada, biri de köşede. Şimdi onları alıp doğaya, dışarıya salmayı düşünüyorum. Bakalım zarar vermeden alabileceğiz mi? İkisini de yakalamaya çalışacağım. Leğenin içine koyup götürmeye çalışacağım. Hareketler çünkü elimden atlayabilirler diye. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hoppa, birini tuttuk. Evet. Hop. Evet, ömrümde ilk defa bir kertenkele yakaladım elimle. Hop, ötekine de gelelim. Evet, kendisi çıktı. İki. Maşallah. Şimdi dışarıya salalım, rahat rahat yesinler yumurcaklar. O yüzden biraz terledim. Harika bir şeyler ya. Ay maşallah. Sizi yaradana kurban. Bahçeye salıyoruz. Öteki nerede? Dur. Bir yere kıpırdama. Onu gördüm, tamam. Heh, şurada. Tamam, orada gidiyor.
Kertenkele.
Tamam. Evet, bu da gitsin bakalım.
Bak kertenkele.
Hop, bu da gitti.
Bak küçük yavru kertenkele. Uy, çok korkunç.
Tamam, doğasına salmış olduk. Kertenkele operasyonu tamam. Herkese hayırlı günler.